Kaç para bu yüzük?
Hiç sorma abicim. Dünya para vallahi acayip bir şey. Hiç sorma yani Haluk.
Ya çok değerli bir şeye benziyor zaten. Baksana kocaman.
Evet. Pahalı, pahalı olmaz mı? Ev parası. Bir de oradan oraya taşıyoruz. Bir şey olacak diye vallahi ödüm patlıyor.
Yok yok, bir şey olmaz. Kaybolsa bile 1 kilometre öteden görünür bu. Baksana taşa. Aa bak, buradan yürüyebilirsin ha. Aman al al. Bakıp durma öyle, al.
Ne yapayım abicim ya, Allah Allah. Ne yapayım? Çünkü çok değerli bir şey o. Tamam oradan yürüyebiliriz. Yani yürümesek yani ne bileyim abi ya bunun yani ederiyle ilgili yani ne kadar ettiğiyle ilgili bir şey olmaz o. Oradan gitmemek lazım. Yani daha başka bir şey. Ya bu takan insana özel bir şey abi. Oradan yürümek lazım bence.
Ama bir şey söyleyeceğim. Zaten her tek taş takanı için özeldir. Ya mesela benim yüzüğüm. Yani benim için o kadar kıymetli ki çünkü onu bana Haluk aldı. Mesela evlenme teklifi üzerinden gidebiliriz belki.
Ve Meltem sahalara geri döndü. Yani döndürdü, dolaştırdı. Yani evlilik teklifi konuşmaya başladı. Ya adam reklamla ilgili bir şey istiyor. Sen bunu gene evlilik teklifine bağladın.
Haluk'cum, tek taşın evlilik teklifiyle direkt bağlantısı olduğu için bunu konuşmaya başlamış olabilir miyim acaba?
Doğru söylüyorsun. Bence buradan gidebiliriz. Ama onun da tabii bir sıradan olmaması lazım Meltem. Yani özel bir şey olması lazım. Çünkü akla ilk gelen. Ya ona göre bir şeyler düşünün ne olur. Ya siz de düşünün ya. Sizin de aklınıza bir şey gelebilir yani.
Bakıyorum.
Dikkat et.
Yani şimdi ben size pek yardımcı olamayacağım tabii yani bu evlilik konusunda. Çünkü bas bariton Hüseyin teklif etmez, emreder.
Dikkat.
Yani vallahi ben de bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü iki teklif aldım. İkisi de hüsran diye.
Ya o yüzüğü parmağa takmasak lütfen, oraya bıraksak bir de elde durmasın lütfen. Bırakır mısın lütfen Özlem lütfen? Dikkat. Hoppa, hoppa, hoppa. Üç karat o.
Nankörlük etme hayatım. Bir kere ben çok sürprizli bir şey organize etmiştim.
Ha, çok sürprizliydi. Haşlanmış yumurtalı.
Ya şu adamı günahım kadar sevmiyorum ama yemin ediyorum yani içimden hak vermek geliyor adama yani. Ya niye adamın şeyini yapıyorsun ya Allah Allah. Ayrıca ben de sana çok güzel bir evlenme teklifi yaptım. Ben o dönemin en iyi evlenme teklifiydi benim yaptığım teklifte. Ne var yani?
O kadar güzeldi ki o kabus gece aklımdan çıkmıyor benim.
Hakikaten, hakikaten yemin ediyorum nankörsün ya. Yani sen ne Kadir biliyorsun ne Şinas biliyorsun. Hiçbir şey bilmiyorsun sen. Ya Gönül nasıl evlenme teklifi anlatayım bak.
Aman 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 sakın anlatma Tuna. İstemiyorum eski karına nasıl evlenme teklif ettiğini öğrenmek. Al çayını iç.
Oğlum sen al benim teklifi kullan işte.
Aa bak mantıklı, çok romantikti.
Çok. Ama mutlaka altına 30 yıl rötarlı gelen romantizm diye yazmayı unutma.
Bir daha sana bir şey yapmayacağım.
Tamam.
Tuna Bey, isterseniz Şükrücüğümün bana ettiği evlenme teklifini yazabilirsiniz.
Nasıl?
Şöyle.
Umarım pirzola seviyorsunuzdur Hatice Hanım.
Çok severim Şükrü Bey.
Size kalem pirzola aldım. Kasaptaki en pahalı et oydu.
Çok bonkorsunuz.
Hatice Hanım, bugün çok güzelsiniz.
Teşekkür ederim ama beni utandırıyorsunuz.
Buyurun Hatice Hanım, afiyet olsun.
Çok mersi. Bıçak var mı acaba?
Ne bıçağı Hatice Hanım? Elinizle yiyin. Aramızda yabancı yok artık. Hem et balık kelle, bunlar yenir elle. <laughs>
Aa, Şükrü Bey. Pirzola'da yüzük unutmuşlar.
Hatice Hanım, benimle evlenir misiniz?
İnanmıyorum.
Ne olur evet deyin. Ne olur evet deyin. Beni dünyanın en mutlu insanı yapın.
Ay ne desem bilemedim. Evet o zaman.
Allah! Evleniyorum, evleniyorum. <clears throat> Soğutmadan yiyin. Tüm lezzeti kaçıyor sonra.
Bunu ne yapacaksınız?
Onu sizin parmağınıza takacağız. Oh!
<laughs> Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Elinize sağlık. <laughs> Çok romantik değil mi?
Çok çok.
Ya bence bundan vazgeçelim ya. Bu olmadı bu. Bence boşuna zaman kaybediyoruz. Şu evlenme hikayesini bence kenara bırakalım. Başka bir şey düşünmemiz lazım ya. Başka bir şey bulmamız lazım ya.
Peki madem ben teyzeme yardım edeyim. Pastayı kesecekti de.
Ay içeride kesmeyin. Getirin burada servis ederiz. Hem kim ne kadar istiyorsa o kadar alır.
Tamam ben tamam.
Emir Bey arıyor. Gönül, Emir, ay,
Açsana. Açsana düşünüyorum dersin hadi.
Alo, Emir Bey, şey yapıyor, ben tamam biraz çok az kaldı yani tam hemen yolluyorum tabii ki. Siz şey yap, ben o kadar, Emir Bey.
Heh, getir Emineciğim.
Sadece sizin için yaptım Meltem Hanımcığım. İnşallah beğenirsiniz.
Ne uğraştı canım karım, ne uğraştı.
Ay. Ay.
Ay. Tamam ben de gitti. Önemli değil, önemli değil. Tamam çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Hiç önemli değil, hiç önemli değil.
Size bir şey olmadı değil mi? Emineciğim, senin elini ayağına falan gelmedi değil mi?
Ben sana söyledim ama. O halı bir faciaya sebep olacak dedim mi demedim.
Şu anda mı yani? Tamam, dikkat edin, bir yerinizi kesmeyin. Haluk otur. Meltem Hanım ben gideyim de elektrik süpürgesini getireyim, kırıkları alalım. Tamam, çok iyi olur. İyi olur. Besleler getireyim. Tamam, evet. Ben şu çamaşır makinesini alayım. Tamam.
Aman dikkat edin, düşmeyin takılın.
Evet. Tamam, tüm kırıklar gitti.
Emine, biz tabakların büyük parçalarını, kırıklarını çöpe attık. Dikkat et, ellerin kesilmesin.
Tamam tamam, merak etme. Burası da tamam, sildim.
Vallahi sağ ol. Oh.
Süper oldu, süper.
Abartma Haluk. Senden başka kimse takılmıyor Haluk. Ne olmuş yani halının köşesi kalktıysa Haluk?
Hiç sırası değil.
Hatırlatırım demiştim.
Meltemciğim, çamaşır makinesine koydum hemen 2 dakikada yıkanıyor.
Ay süper vallahi hepinize zahmet oldu. Teşekkür ederim.
Canım ne zahmeti olur mu öyle şey, yaptık işte bir şeyler.
Biz de yaptık bir şeyler işte. Sizinki bayağı bir uzun sürdü makineye gidip atmak.
Emine.
Geldim. Şunu da atayım ben.
Dikkat et eline, dikkat et eline.
Ay, hah, tam zamanında geldiniz. Çöp var, alın atın hadi.
Ne acelesi var kızım? Sana bir şey söylemeye geldik. Bana bak, 3-5 bir şeyler ateşlesene orada.
Boyun posun devrilsin Hüseyin. Para mara yok.
İhtiyacımız var kızım.
Birkaç dilim kurtardım.
Ay yok yavrum, ben yaparım yine. Yenmez onlar artık.
Ay şey ziyan olmasın dedim, ne bileyim hani.
Ama yok yok, kırıklar vardır. At sen, at çöpe, at.
Tamam.
O ne Hatice'm?
Ay kociş.
Pasta mı?
Hı hı.
Hatice'm çok iyi düşünmüşsün. Onları şimdi ben yerim. Atmayalım, ziyan olmasın.
Tamam.
Oğlum kırık mırık vardır içinde, yeme.
Bir şey olmaz Haluk abi.
Atın ölümü pastadan olsun Haluk abi.
Merak etmeyin Haluk Bey, hiçbir şey olmaz. Onlar çöp bidonu gibidir. Öğütücü Şükrü ve Hüseyin.
Hiç merak etmeyin Emir Bey. Merak etmeyin. Ben şey yaparım size, derhal yollarım. Maili atacağım, şeyi de yolluyorum Özkan Bey'e, tamam. İstedi bir saat içerisinde, merak etmeyin. Çok teşekkürler, sevgiler. Hoşça kalın Emir Bey. Hürmet ederim. Hoşça kalın, bay bay.
Ne oldu, ne diyor?
Ya ne diyebilir Gönül? Ne diyebilir ki? Bir şey buldum mu diyor. Diyor, akşam yollayacaksınız falan diyor yani. Ayrıca yüzüğü de istemiş Özkan Bey. Ona yollamamız lazım. Bir saat içinde ajanstan biri gelecek. Yüzüğü almayı. Gel, yüzük nerede?
Aa.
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 Yüzük nerede?
Buradaydı, masanın üstündeydi canım.
Aa, yüzük.
Sen de mi Gönül? Ha?
Ben de değil, masanın üstündeydi.
Gönül. Haluk.
Hayır. Burada.
Haluk.
Ne var oğlum, bende değil.
Aa.
Sen de mi? Ya ben yüzük! Gönül! Gönül! Yüzük! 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 Gönül!
Sakin ol. Dur, sakin ol. Tuna, hadi kalk kendine gel hadi.
Gönül!
Hadi. Tuna hadi.
Gönül bittim ben. Ben gittim, gönül bittim, gitti, yüzük, gönül gittim ben, gözüm, gözüm, gözüm.
Tunacığım bir sakin ol, sakin ol ne olur yani bulunur. Ya bir şey söyleyeceğim yani bir kere yüzük sehpanın üstündeydi. Eve yabancı kimse de gelip gitmedi. Buralardadır, buluruz, bir kendine gel önce.
Hadi.
Şimdi nerede yüzük ya? Şimdi nerede yüzük? Nereye gitti yüzük? Gönül yüzük, yüzük, yüzük.
Hayır. Bir dakika, bir dırıldama. Dırıldama. Kim yüzüğü en son nerede gördü?
Ben bir ara Meltem Hanım'ın elinde gördüm efendim.
Evet, yani başta ben aldım ama sonra da Haluk'a verdim.
Evet. Ben de Haluk Bey'in elinde gördüm en son. Bir baksanız oraya falan düşmüş olmasın.
Tamam.
Şuraya aralara filan.
İyi tamam, ben baktım ama ondan sonra böyle gözünü belertip bana bakınca koyuyorum dedim, masaya koydum. Sen de gördün koyduğumu.
Evet, gördüm. Sonra Emine aldı. Emine aldı, Emine aldı. Emine sen aldın sonra. Sen aldın.
Servet Bey, tamam elime aldım. Ben de şöyle bir baktım ama koydum yani oraya koydum, ortaya koydum işte.
Koydu galiba. Koydu mu Gönül? Gönül koydu mu ya? Gönül koydu mu?
Yok, yok, yok. Ben hatırlıyorum şimdi. Özlem Hanım aldı eline yüzüğü. Sallaya sallaya düşürdü kesin. Şu koltuğun altında olabilir.
Özlem, sen aldın Özlem. Sallaya sallaya düşürdün.
Sus! Hanımefendi, niye ben elimi sallaya sallaya düşüreyim? Ne münasebet? Bakın yok. Koydum ben yine buraya.
Ya nerede bu yüzük ya? Bu yüzük nerede? Ne olursun bunu kendiniz kaybederim.
Yahu zaten sen niye böyle büyük bir sorumluluk alıyorsun ki? Ben sana geri gönder dedim, demedim mi? Dedim.
Ben ne yaptım ben ya? Ben nasıl böyle bir şey yapabilirim? Ben emanete nasıl hıyanet edebilirim ya? Ne diyeceğim ben Gönül ya? Ne diyeceğim ya? Ne diyeceğim adamları kaybettim. Ne diyeceğim diyemem ben böyle bir şey Gönül ya.
Basbayağı söyleyeceksiniz efendim. Siz söylemezseniz ben söylerim zaten. Ne yapayım, yalan mı söyleyeyim?
Yüzük Gönül.
Dur, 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 dur. Arayalım ya. Bir saniye, bir sakin. Aa, benim galiba bir fikrim var.
Öyle mi?
Ne?
Yüzük şu anda çamaşır makinesinde örtüyle beraber yıkanıyor.
Çamaşır mı? Dur çamaşır. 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 Çamaşır.
Dur Tuna, dur, dur. Makineyi bilmezsin sen şimdi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.